Ben oynayamıyorum böyle.
O biraz oynayacağım. Tamam dur açalım.
Şuraya bak.
O da bir, o da bir.
Güneş.
Kalmaz. Güneş bak deden seni çağırıyor. Bak Yusuf dede. Bak Yusuf dede sana sesleniyor. Bak bak. Bak Yusuf.
Hemen Hadi hadi.
Şimdi bak annesini arıyor. Ay burada burada.
Hemen hadi hadi.
<laughs>
Öpme ben öpme korkma. Ben öpene bile kızıyorum.
Gel kenara geçelim. Hadi gel Güneş. Enişte bilgi gel burada oyna sen.
Heh.
Uçak bile oluyor.
Yok uçak olmuyor. Sadece
Uçak olmuyor, kamyon.
Gel çıkar.
Sadece kamyon oluyor. Megatron uçak oluyor.
Yukarı koy, yukarı aç.
Gel bakalım.
Şimdi onu çok merak ettiler. En çok onu merak ettiler.
Çocuklar robotu ya.
Tamam anneciğim dur.
Ben bu oyuncağın ikisini izlemiştim. Biri çıktı, ikisini izledim DVD'de.
He canım.
Çok güzel.
Biraz geriye gelin.
Senin de var.
Herkes izliyor.
Senin de var biliyor musun? Robotu.
Bu farklı. Bu Transformers.
Kaplan nerede kaplan? Hani kaplan?
Ben dönüştürmeyi biliyorum.
Bak bak yerde yerde kaplan yerde. Bak.
Emre'nin durumu daha çok merak ediyor.
Bir saniye bebeğim bir dur hele dur. Panik yapma.
Gel. Ama arkanda çocuk var şura. Dikkatli geç.
Bakalım nasıl açıyor.
İşte bunu nasıl alacağım?
Şunu alın bakayım.
Onu Uğur çıkaracak abla orada.
Ay.
Can. Canı sağ olsun.
Her şeyde vardı bir şey ya.
Oyuncakları
Kırılması bir şey değil.
Çocuklar sakın o tarafa geçme, geçme.
Gel.
Dur, geçme canım, geçme.
Nerede güneş nerede?
Gel sen bana gel. Burada dur bak oraya geçme tamam mı? Vallahi ben. Anne güneş nerede? Güneş alalım. Öteki tarafta biraz. Geçme tatlım olur mu? Bak orada cam vardı belki.
Güneş orada mı? Tamam. Her şeyde vardı.
Bak nerelere gitmiş güneş bile. O da güneş.
Oraya bir şeyle
Anne orada. Al Ayşe seni istiyor bu.
Gel.
Bırakma bak düşer.
Bak bak oraya bak. Bak cam geldi.
Bebek mi? Ne o? Bebek mi?
Tamam vereceğim ben sana mama. Güneş sen bunu gördün mü? Bak gel bak teyze verdim ama bize.
Ne o?
Al. Şuraya koyalım şuradan alalım.
Topla topla.
Şu Uğur oradan peçete uzatsana Uğur. Şuradan.
Dökersin ama öyle yeme Güneş. Bana ver ben yedireyim.
Otur bakayım bir otur. Otur Yapışmayın böyle otur bakayım.
Gel gel. Emre otursana. Oturun. Gelin oturun. Oturun bu arada.
Hadi oturun.
Peçeteyle peçeteyle.
Şaşırttırmayın. Otur anne gel gel. Gel pasta verecekler. Otur ye gel.
Gördüm bunun sarılısı.
Emre.
Biraz daha değişik.
Islak bir şey gitmem
Yürüyüş arabasına dönüşüyor.
Ben yedim.
Cevriye.
Hadi gel masaya gidin. Hadi siz masaya. Emirhan hadi masaya. Masada daha rahat yersiniz. Hadi. Hadi Emirhan hadi Mete. Ender hadi gel. Ender gel ben yedireyim sana gel. Yeme canım. Ye ye. Ye gel. Yeme canım. Hadi oturun şeye verecekler size de.
Ender. Bir dakika dur oğlum.
Başta toprağı var mı?
Nereye
Başta toprağı var mı?
Nereye? Nereye gittin?
Hadi. Başka yok mu? Orada var mı başka?
Bir tane var.
Tamam Mete'yle oturun hadi. Ender gel babaannem. Ben yedireyim sana gel.
Ender. Babaannenin yanına. Geç.
Gel.
Babaannenin yanına bak çağırıyor. Hadi.
Sen al Yusuf abi benim elimde var. Hayır al al.
Hem de bir tane de değil.
Ender gel oğlum.
İki hep öyle.
Osman.
İlla iki elinde olacak.
Evde de yediremedik. Bir görseydiniz yemek yiyişini.
Ama hangisi olduğunu bilemedim.
Yedireyim ben sana.
Bir tane.
Demek hep böyle iki elinde olacak illa.
Ne yiyorsun sen şimdi?
Mesela kraker iki elinde de olacak yani. Öyle iki elinde dolu olacak.
Öyle
Şey olacak.
Ne yiyorsun Ender?
Tilki. Ne yiyorsun?
Ender Pasta.
Hani bize mama? Hani mama bize?
Yok bir sürü olanı var.
Yiyorsun bekliyor.
Şey yaptım. Yarış arabasına dönüşüyor.
Bak ben sana pasta yedireyim.
Fark etmez.
Kalk kalk kalk. Tabakları atın öyle.
Komşuya fanta getir.
Şuraya saçma bir şey var.
Sen de alırsın.
Şuraya şöyle şey takıyor.
Valla alırım fanta olsun fark etmez.
Ben almayacağım canım.
Sen ver onu bana.
Olmayan var mı?
Bana ver. O Aynur'un bu komşunun.
Ya ben hiç istemesem tabak.
Artık gelmiş.
Çok az ama nasıl yiyeyim yiyemem mümkün değil.
Şey yapalım hani
Çok az bir şey pastayla. Bunu birine vereceğim sen. Ben bunu yiyemem çok.
Dökmeyin kim dökmüyor?
Hep böyle şey birine ver. Çok az bir pasta alayım.
Dur, dur bakayım.
Bebeğim bir dakika sabreder misin?
Böyle ziyan olmasın geri kalan.
Bak şu Nerede gördün?
Çok az varsa pasta yoksa önemli değil.
Hiç gördün mü?
Vallahi sağ olasın. Şimdi gelmeden Çok koymuşlar yiyemem.
Sana da alayım mı? Yiyeceğim sen.
Ziyan olmasın.
Ben Ender'e bir. Çocuklara. Oo sen almamışsın.
Gel bu tarafa gel anne.
Dur dökersiniz ikiniz arasında. Ben yiyemem Aynur olmasa.
Bebeğim bir dakika sabret.
Onun imkanı yok yiyemem.
Tamam tamam tamam.
Ver bana.
Bana.
Ha bunu al git sen. Al git.
Al kilo ver biraz daha
Tamam.
Bir saniye çocuklar, bir saniye.
Emirhan.
Ben istemiyorum.
Bebeğim, düğmeye basmıyorsun.
Şimdi yemek yedik söylemesi.
O da görüntüne bakmasın.
Yedik buraya geldik.
Enişte.
Hadi canım.
Orada sen sana
Hangisi? Gel şöyle. Çıkın bakayım. Çıkın şöyle. Çıkın.
Ender gel.
Gelin hadi yatak odasına. Geç, yavaş.
Orada çözün.
Yavaş gel.
Merak ettiler oyuncuyu. Allah'ım ya.
Orada çözün ha. E şimdi
Bunlar oyuncuyu daha çok merak ettiler.